Herkese merhaba arkadaşlar. Ben, ben, Memduh Enes, siz nasılsınız? Bugün ablamın telefonunda ilk videomuzu çekeceğiz. Kamera birazcık bulanık ama olsun, bu da benim kardeşim.
Ne ne? Ne ne?
Durur musun abi? İşte böyle. Bugünlük bu kadar. Yakında video çekmemi istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Abone o, olacaksınız diye bir şey yok. Olmayacaksınız unutmayın. Olacaksınız olun. Onu siz bilirsiniz. Hadi Allah'a emanet. Hadi bay bay. Allah'a emanet olun.